İyi akşamlar değerli dostlar. Endekste on bin iki yüz hareketi başlamış bulunmakta ve artık on bin iki yüzün üzerinde çok güçlü bir endeks göreceğiz. Ee, önemli rakamları Twitter'da bugün tweet attım iki saatlik periyot için. Şimdi e, tabii Ankara eğitimimiz unutmayın bu cumartesi. Cumartesi full dolu. Ee, Pazar günü içinde ek bir grup açtık. Sadece dört kişilik yer kaldı. Başka da yerimiz yok. Haberiniz olsun. Ankara'da görüşmek üzere. Cumartesi akşamı bir yerde de toplanıp sohbet edeceğiz. Deniz Yatırım Türk Traktör için bin iki yüz otuz beş lira hedef fiyat verdi bugün. Tavsiyesi al altı yüz elli lirada ben size demiştim diyeceğim tabii ki. Phillip Capital İşçi için on dokuz nokta altmış lira hedef fiyat belirledi. Endeks üstü getiri olarak tavsiyesini güncelledi. Marbaş Indes için on üç nokta elli üç lira bir hedef fiyat belirledi ve tavsiyesi al. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.